Merhaba minik tosunlar. Abi işten geldi Allah'a şükür. Hani Müezza ablanız nerede? Hele hele şunlar hemen de mırlıyorlar ya. Arkadaşlar izleyip geçmeyelim. Lütfen videoyu beğenip abone olalım. Abone olanlara, beğeni atanlara teşekkür ediyoruz. Hadi. Müezza gel. Müezza sen de gel. Hadi bakalım. Hadi. Bak mamanın nerede olduğunu da biliyorlar. Hadi Boncuk. Hadi Pamuk. Haydi. Hadi mama zamanı. <laughs> Bırakmıyorlar ki şöyle bir video çekeyim. Hemen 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 hemen. Bunların derdi önce sevgi. Sonra mama. Kar beyazı yavrular. Ve ekibimizin başı Müezza da ortaya çıktı. Müezza bir yerde yatıyor ama. Hayır. <laughs> Hemen küçük bir pati attı. Gel buraya Müezza. Yumurtaları yemişler. Sabah yumurta vermiştim, haşlanmış yumurta. Şimdi mama vereceğim. Çok mu acıktın bugün? Çok mu acıktın? He? Gel hadi gel, tamam hadi gel. Dikkat edin bak, kuyruğunuzu ayağınıza basmayın. Müezza sen de gel. Kavgasız dur. Ya. Hadi bismillah. Müezza sen de gel. Müezza sen de gel buraya. Müezza gel. Gel kuzum gel. Bak hadi sadece yaş mama var. Bu nazlı kız. Hemen gelmiyor mamaya. Bak bizim küçük tosunlar maşallah yiyorlar. Müezza Hanım. Buyurun efendim. Müezza Hanım. Buyurun masada yiyin o zaman. Müezza senin karnın mı tok? Başka bir yerde bir şey mi yiyorsun? Dişin mi yok? Yaşlı teyze misin? Hadi afiyet olsun. Ye. Aman dokunmasaydım keşke. O yer orada. Bak bunlar bitirdi bile. Evet Müezza da başladı yemeğe. Evet salı akşamı da videomuz bu kadar. Sizler için çekiyorum. Paylaşıyorum. Yoksa zaten ben bu güzel canları her gün besliyorum. Bu mutluluğu, bu duyguyu sizlerle paylaşıyoruz. Ne kadar nazlandı Müezza ya. Her zaman yediğim ama. Tamam Müezza. Hadi videoyu kapatıyorum. Afiyet olsun. Ye artık mamanı. Yoksa bunlar birazdan senin mamana gelecekler.